Merhaba efendim, ben Kadir Kirisci. Bugün konumuz öğrenci evinde yaşamanın nasıl bir şey olduğunu anlatmak. Şimdi çoğu arkadaşımız için öğrenci evine çıkmak çok harika bir şey gibi geliyordur kulağa büyük ihtimalle. Aile yok, karışan yok, görüşen yok falan filan yok. Tamam, doğru. Ama şöyle bir şey var. Yemek yapan yok, temizlik yapan yok, ilgilenen yok, o yok, bu yok, hiçbir bok yok. Cidden yok. Ölüyoruz biz. <laughs> Hem açlıktan ölüyoruz, hem pislikten ölüyoruz, her bir boktan ölüyoruz. Çok sıkıcı. Cidden. Hani ne bileyim, yanlış bir şey yaptığın zaman sizi azarlayacak bir insanın bile olmamasını bazen özlüyorsunuz. Çok saçma. Ama öyle oluyor. Mesela benim arkadaşım çok saçma bir şey yaptığı zaman veya ben çok saçma bir şey yaptığım zaman hiç siklemiyoruz. Aman yapsın, o da bana diyor aman yapsın. O sarhoş. <laughs> Neyse. Şimdi öğrenci evinde aslında hayatta kalma kuralları vardır. Biz yine evi olabildiğince temiz tutmaya çalışıyoruz. Ama bazı arkadaşlarımız var ki Allah belalarını versin. Cidden diyorum. Hani şöyle ki adamların evinde çamaşır makinesi falan filan yok. Hiçbir bok yok. Kıyafetlerini de zaten nadiren yıkıyorlar o nedenle. Ve şöyle bir sistem bulmuşlar. Nane kokulu mu, işte ağaç kokulu mu, orman kokulu mu ne oda spreyleri olur ya. Çok güzel. Kıyafeti böyle bir şekilde işte kapının üzerine falan atıyorlar. Ondan sonra o spreyi alıp kıyafetin üzerine sıkıyorlar. Bir gün bekliyorlar, koku falan kalmıyormuş. Bilmiyorum. Ama hani böyle sistemler de var. Zaten üniversitede tek başına evde kalan bir insan için şöyle diyeyim. Naneli şeker ve diş fırçalamak arasında hiçbir fark yoktur. Çünkü adam kendi evine o kadar aşıktır ve kendi evinde her şeyin harika olduğuna inanır ki hani evinde sarımsak yese bile ağzı sarımsak kokmayacağına inanır. O yüzden böyle işte oda spreyi, cidden oda spreyi, oda spreyiymiş, ne bileyim naneli şekermiş falan, onun normal annesinin babasının evindeki kadar temiz kıldığına inanıyorlar ki bu yalan. Şimdi üniversitede okuyan 3. ve 4. sınıflara özellikle dikkat ederseniz ve kendi hani arkadaşlarıyla evde kalıyorlarsa büyük ihtimal evlerine giremezsiniz. Biz denedik, giremedik. Evde 2 tane de kedi var. Kediler bile kayboluyor. <laughs> Hani kediler <laughs> birbirlerini arıyorlar. O diyor miyav, o diyor miyav, neredesin amına koyayım, miyav, miyav falan böyle. Evin içinde cehennem dönüyor. Bildiğiniz cehennem. Koltuğa oturmadan önce üstündeki bütün şişeleri atmanız gerekiyor. Her yerden sigara kutuları fışkırıyor. Ev bok gibi sigara kokuyor. Buzdolabını açıyorsunuz. Dolap bomboş. Musluğu açıyorsunuz. Orada yok. Ama her taraftan şişe çıkıyor. Her taraf şişe. Başka bir bok da yok zaten. Ha, hazır yemekler falan filan var. Her taraf makarna kırığı olmuş. Halının artık hani halının arası olur ya, ipçiklerin oldu da o aralardan falan makarnalar çıkıyor hani öyle. Bir hafta önce soslu makarna yemişsiniz. Ondan önce ne yemişsiniz? Ne lan o? Hani böyle bir hayat yaşıyorlar. Ama evden çıktığınız zaman onlar evde yine beraber kaldıkları anda Evde her şey normal gibi geliyor. Hani ben onlara sordum. <laughs> Şey diyor, sen söylemeden önce farkına varmamıştık. Eşek, kedi öldü lan. <laughs> Kedi makarna havuzun içine girerek can verdi orada. Kuyruğunu görüyoruz böyle sallanıyor falan. Çektik aldık kediyi ama ölmüştü. Aslında bunlar olmadı ama güzel oluyor böyle anlatınca. İyi. Mesela bizim evimizde ne sorunu var? Biz çöpü atmaya üşeniyoruz. O yüzden hani normal bir çöp poşetine eğer hani bu kadar bir çöp giriyorsa biz bu çöpü çok farklı bir teknolojik yöntemlerle ve araçlarla, gereçlerle hani şu kadar bir çöpü şu kadarcık <laughs> poşete koyabiliyoruz biz. <laughs> Hani biz bunu nasıl yapıyoruz bilmiyorum. Ama işte son zamanlarda icat ettik bu yöntemi ve cidden şu kadarcık poşete şu kadar çöp sokuyoruz. Hani yakında <laughs> birbirimizi falan da poşete atacağız. Hani sığıyor çünkü. Yani nasıl oluyor ama sığıyor bir şekilde, o oraya giriyor. Sonra ne bileyim, birbirimizi mesela uyandırmıyoruz biz artık. Uyanan insan gidiyor bilgisayarını açıyor, kulaklıklarını takıyor, müziğin sesini sonuna kadar açtığı zaman diğer insan da uyanıyor. Farklı yöntemler bulduk. Ve bu tarz şeyler. Ama mesela biz oda spreyiyle kıyafetlerimize sprey sıkmıyoruz. Ben onu asla yapmam. Seviyorum ben çünkü. Bunlar benim çocuklarım. O yapar belki, bilmiyorum, sormadım. Belki de yapıyordur bile. Hiç karışmadım da. Ama bence nane şekeri yiyor. Benim oda arkadaşı bence nane şekeri yiyor. Dişimi fırçalıyorum havasına falan geliyor. Bence öyle. Neyse efendim, ben Kadir Kirisci. Bu da videonun sonu. Ha bir de şöyle diyen insanlar vardır. Ben bunu hemen açıklamak istiyorum. Oo, bekar evi oraya sürekli kız atıyorlardır. Yalan. Neden yalan? Çünkü domuz ahırında yaşasanız sevdiğiniz kızı veya istediğiniz kızı evinize almaya utanırsınız. Aynı şey çoğu öğrenci arkadaş için de geçerli. O yüzden öğrenci eviyle eve sürekli kız atmak arasındaki o kocaman uçurumu lütfen görün. Ya evi temiz tutarsınız, sürekli kız atarsınız, ya da eviniz normal bir öğrenci evi olur. Yani her taraftan bir şey çıkar ve eve siz bile girmeye utanırsınız. Hani kapıyı anahtarı taktığınız zaman içeriden gelen o berbat koku ile keşke okula gitseydim dersiniz. Ben Kadir Kirisci dediğim gibi ve çok büyük bir ihtimalle şurada bir yerde subscribe butonu var. YouTube'dan izliyorsanız. Ona da basarsanız sevinirim. Görüşmek üzere.